Size ya da Tele1'e uygulanmak istenen bu karartma haddi zatında Tele1'e değil, bize, yani Tele1'e çıkıp konuşan ve doğruları orada haykırmak için mücadele edenlere, yanı sıra doğruları öğrenmek isteyen aziz Türk milletine, yani milletin gerçek haber alma özgürlüğüne yapılmış bir karartma anlayışıdır ve demokratik değildir. Dünyanın hiçbir medeni ülkesinde böyle bir uygulama olmaz, olamaz. Bunun bir tek nedeni var. İktidar derin bir korku içerisinde. İktidar istiyor ki kimse konuşmasın. Herkes benim söylediğimi söylesin, benim söylediğime inansın, benim istediğim gibi davransın. İktidar bu derin korku içerisinde gerçeklerin duyulmasından, bilinmesinden ve milletin neyin ne olduğundan haberdar olmasından derin bir korku ve kaygı duyuyor. Emin Bey ifade etti. Bakın, bir ülkede demokrasinin işler olabilmesi için demokrasinin kurum ve kurallarının çalışması lazım. Parlamentonun özgürce hareket edebilmesi, yasama ve denetleme faaliyetini hakkıyla ve layıkıyla yapabilmesi lazım. Yargı bağımsız olması lazım. Yargının üzerine bir ceberrut yapının karabasan gibi çökmemiş olması lazım. Devlet kurumları şeffaf olması lazım. Yani denetlenebilmesi lazım. Yapılan her işin önü ve arkası aydınlık, berrak olması lazım. Yanı sıra insan haklarının ve özgürlüklerin olması lazım. Herkesin dilediği gibi suç olmamak kaydı şartıyla konuşabilmesi, kendi kişilik haklarını tesis edebilmesi, dilediği gibi özgürce yürüyebilmesi lazım. Talebini iletebilmesi lazım, eleştirebilmesi lazım. Yanı sıra demokrasinin vazgeçilmez şartlarından bir tanesi medyanın bağımsız olması lazım. Siz bir kamu görevi yapıyorsunuz. Siz sadece Tele1 değilsiniz, siz Türkiye'siniz. Elbette bir tarafınız olacak. Emin Bey ifade etti. Demokrasiden yanasınız, biliyoruz. Hukuktan yanasınız, insan haklarından ve özgürlükten yanasınız ve yanı sıra bu ülkenin kuruluş değerlerini savunuyorsunuz. Ve onun için burada konuşan herkes özgürce konuşuyor. Bugüne kadar ben bir siyasi partinin temsilcisiyim. Emin Bey bağımsız siyasi görüşleri olan son derece kıymetli birisi. Bana bugüne kadar siz bir kere de olsa şunu şöyle konuşuyoruz, konumuz budur demediniz.
Doğru.
Dilediğim gibi çıktım konuştum burada. Asla kimse neyi nasıl konuşacağım konusunda en ufak bir işaret veya yönlendirme yapmadı. Yeri geldi bizi de eleştirdiniz ve çok iyi yaptınız.
Evet.
Yapmaya da devam edin.
Evet.
Eleştireceksiniz ki siyaset kurumu kendine gelsin. Eleştireceksiniz ki siyaset kurumu ben ne yapıyorum diye kendini sorgulasın. Aksi halde biz sadece alkışlayan ve yapılanı onaylayan bir topluma dönüşürüz. Sizin burada ekranınız karartılırsa biz yolsuzlukları nerede anlatacağız? Hukuksuzluğu nerede anlatacağız? Haksızlığı nerede anlatacağız? İşte Balıkesir'den sesleniyorum size. Çiftçi kan ağlıyor, köylü kan ağlıyor, esnaf kan ağlıyor. İnsanlar hayallerini kaybetmiş, umutlarını kaybetmiş. Erdoğan'ın yandaş kanallarını dinledikleri zaman inanıyorlar ki bugün söyledi işte Erdoğan, bizim dedi iktidarımızda gençler hayal kuruyor. Gelsin bana sorsunlar gençler nasıl hayal kuruyor? 5,5 milyon ev genci var bu ülkede. Konuşmayalım mı bunları? Hayallerini, umutlarını kaybetmiş bu kadar büyük bir genç kitlesi var. Anlatmayalım mı? Çocuklara tecavüz edilmiş, konuşmayalım mı? 10 bin kadın öldürülmüş, konuşmayalım mı bunları? Konuşacağız ama iktidar diyor ki aman Tele1'i karartalım, aman benimle ilgili, benim istediğim gibi konuşmayan kanalları karartalım, onlara parmak sallayalım, ceza keselim ki benim istediğim düzen tesis edilsin. Hayır, biz buradan feryat ediyoruz, biz doğruları konuşmaya devam edeceğiz ve bu ekranlar ne kadar karartılmak istenirse istensin pırıl pırıl olacak ve milletin sesi, milletin sözü, milletin işiten kulağı ve gören gözü olacak. Yanınızdayız. Tele1'i bugün susturursunuz, Tele1 yarın daha güçlü olarak yoluna devam eder ve gerçeğin sesini daha güçlü bir sesle haykırmaya devam eder.
Çok teşekkür ederiz desteğinize.